Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab-ı, meded ya Meşayih Destur. Ve ala Şah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Tarikatına ve sahbe. Vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle ya leyteni lem ettehid fulanen خليلا لقد أضلني عن الذكر. Sadakallahu azim. Kur'an Azimüşşan diyor. Ahiretteki insanların pişmanlığını söylüyor. Genç en çok da keşke bu herifi arkadaş edinmeseydin diyor. Bu arkadaş bana fenalık yaptı, kötülük yaptı. Keşke ondan beraber olmasaydın, yoldan çıkarttı beni diyor. Şimdiki zaman en çok insanları yoldan çıkaran şeytandan daha fazla kötü arkadaşlardır, kötü insanlardır. Onlarla arkadaşlık yapıp onlar bir şey zannediyor onları, onlar yaptıkları gibi doğru yolda giderken yoldan çıkıyor. Bu nerede oluyor en çok? İşte okullarda, üniversitede filan ya daha iyi insanlar, daha yolu bilen insanlar diye bizim yolumuz yol değildir. Bunlar hayatları güzeldir diye insanları kandırıp doğru yoldan çıkarıyorlar. O yolda da gidiyorlar. Allah kurtarmasa onları ta cehenneme kadar ahirette gidiyor. Cehennemde o vakit bu böylesi keşke. Artık keşkesi yok. Bir defa oluyor. Bu gözünü yumdun mu dönüş yok. Daha gözün açıkken gözünü iyicene aç. İyi kötüyü bil. O da senin gibi insan, sen de insansın. Onun 4 tane ayağı yok, senin 5 tane kulağı yok. Sen nasılsan o da insandır. Sen Allah sana da akıl vermiş, ona da akıl vermiş. Onun peşine gitme.
De şeyler var. Misal deve söylemiş. En çok zoruma giden demiş, kafile giderken, eskiden kafile giderken deve kervanı, kafilesi gider. Sırayla arka arkaya giderler. En başta eşek olur. Eşeğin peşinde gittim, çok zoruma gidiyorum söylemiş deve. Yani o bile bazı insanlardan daha akıllı. Onlar gidiyorlar eşeğin peşinden, akılsızın peşinden, ahmağın peşinden gidiyorlar. Ondan sonra hiç gücüne gitmiyor onların ama sonra pişman oluyorlar. Yoldan kimin peşinden gittiğini bakmak lazım. Kimin peşi iyi midir, kötü müdür, bu ne öğretiyor, bu ne bize söylüyor diye bizim bu adam nesi fazla bizden de bakmak lazım. Doğru söylüyorsa git peşine. Yok. Acayip acayip olmadık şeyler söylüyorsa ondan uzak dur. Her yerde aynı şekilde. Bazen bazı insanlar cehenneme götürmez de seni boş boşuna uğraştırır. Bazıları da doğrudan cehennem, bazıları da seni yükseltir. Sana doğru, daha güzel yollar gösterir. Onların peşinden git inşallah. Allah muhafaza etsin kötü arkadaşlardan, kötü insanlardan inşallah. Allah bizim basiretimizi açsın ki insanlardan uzak duralım inşallah. Zamanda çoktur yani, ahir zamanda çok dikkat etmek lazım. Allah muhafaza etsin. Ve minallah tevfik. El Fatiha.